Dave, come on. Come on, Dave.
Niko, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock. Let's go. Here, pass me that. Oh, yeah! There she is. Liberty City.
Yeah.
You ever been?
No.
Crazy place, Niko.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it. Like they say, it is the land of opportunity. I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Like my cousin.
Oh, yeah?
Yes, he's got the lot. House, women, cars, parties. Uh, he writes me in these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, uh... Then I got this gig, and I spent the next seven months with you fine people, and I forget. After the war finished, I couldn't get a job. Nobody could. Uh, so I uh, did some dumb things, got involved with some idiots.
Ah, we all do dumb things. That's what makes us human.
Could be.
Yes,
Hey.
Entschuldigung, der amerikanische Traum.
Niko, my cousin! I can't believe it, you're here!
Hey! <laughs>
Welcome to America!
Bravo, Baratzaru!
<laughs> What?
<laughs> Good to see you, man. What, you forget our language?
Uh, Kapusi?
<laughs>
Maybe a little. I've been here ten years. You could speak English. Remember, we learned off the English girls with the big...
Uh, a little, uh, not so good.
<laughs> Ah, you'll be fine. Better than my Serbian. Ah! So good to see you, cousin. I can't believe you made it.
<laughs>
<laughs> Shit, I have to tell you, I had quite a night last night. Two women. The land of opportunity. Ah! I've made it. <laughs>
Oh,
Shit, man, I'm still a touch drunk.
a touch.
<laughs> My cousin is here!
<laughs> Oh, Roman, Roman, come on, come on,
We got to rule the world!
Yeah, yeah, whatever, buddy.
relax.
Just take over the world someplace else, all right?
Yeah, buddy, take
You're in the goddamn way.
Screw you!
off. <laughs> Come on, man.
Screw you all! My cousin is here! Niko Bellic! He's the fucking man!
<laughs> Roman, come on, let's go.
Bitches!
Uh, to the mansion, huh?
Yes, the mansion! <laughs> Maybe you should drive.
<laughs> Oh, maybe I should.
Okay.
Okay. Hey, is this a cab? Where's the sports car?
Uh, he's in the shop. Come on! <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ee, G T A dördün ilk bölümüne hoş geldiniz.
Driver's third place on Mohawk. He's just up the road. I'll let you know when we're...
Bir saniye, öncelikle şu sesi kısayım. Evet, böylesi daha iyi. Giriş bölümünü geçmek istemedim. Ee, bir şey olacaksa tam olsun. Bu arada, e, bu ikinci
Why don't you show me around the city?
Fucking terrorists!
serimizin ilk videosu. Birinci serimiz Outlast.
What? Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
İkinci serimiz, e, G T A dört.
You without the visa. We are passing the cab office, Niko.
Bu arada şunlar konuşmalarını bitirsin.
This is the business that will take us to the top of the pile. I would stay in Broker. Fucking stay in Hove Beach. Everyone like us does. Niko, you ever had two women at once?
This is the mansion?
<laughs> Just a temporary place. The mansion is coming, cousin. That's the dream. Follow me. <laughs> Come in, come in. Make yourself at home. What's mine is yours. Got him! <laughs> Little bastard. If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit.
Aa.
Oh, that's not nice. Oh, cousin, it's so good to see you. Yeah.
Neyse buraları geçelim. Bu arada e, oyunla ilgili bize bilgiler veriyor burada. E, uyuyarak saat sekiz saat ileri alıyormuşuz ve kaydediyoruz. Hemen kaydedeceğim. Bu arada bir de görev verdi. Roman'a git diyor. E, hayır. Bu arada ben e, oyunu önceden oynamıştım. Daha doğrusu defalarca bitirdiğim bir oyun zaten bu. Şimdi tekrar baştan başlıyorum. Görevleri az çok biliyorum. Zaten G T A dört oynamamış insan yoktur diye tahmin ediyorum ben. Bu arada videoları beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna tıklayın. Ee, yorum atarak görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Eğer takip etmek isterseniz de ismimin yanında e, abone ol butonuna basabilirsiniz. Burada yine canımız azaldığında şuradaki hot dogculardan <laughs> evet. İlk aracımızı da çalmış bulunuyoruz. <laughs> Bu arada ben oyunu hileli hilesiz karışık oynayacağım. Kafamıza göre takılacağız. Zaten eğlenmek için video çekiyoruz. Başka da bir amacımız yok bizim. <clears throat>
Come on, big guy, either do some work or get out of here. We don't need jokers. Screw you! Baby, when I look into your eyes, it means something. I see little Romans, I see little Mallories, I see stars, I see angels.
Manyak bu adam ya.
In my homeland, we have a saying.
Buraları geçelim. Hemen görüme, e, göreve pardon. Konuşamadım.
Niko, you're driving us to the hardware store on Dillon Street.
<laughs> Göreve gidelim. Heh. Roman'ın arabasına bin diyor. İlk görevimizi de aldık.
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
Orada radarı böyle
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything.
uzaklaştırabiliyormuşuz.
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best. I kick all the asses that play me.
Yine sol üst köşede bize e, nasıl kullanacağımız hakkında bilgiler veriyor.
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up. I always win. Get it?
Čistač, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Niko, wait for me here while I go inside the...
Evet, burada beklememizi söylüyor. Eğer bir e, tehdit oluşturan birisi gelirse Roman'ı arayacakmışız. Bu arada telefonumuz da var. Evet. Videoda hafif takılmalar olabilir. E, bunu sürekli söylüyorsunuz. E, Fraps'te çekilen tüm videolar, yani e, görüntü kalitesi ne olursa olsun mutlaka takılıyor zaten.
It's all quiet out here, Roman.
Fraps'ten dolayı.
You winning? Molim te reci da.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss McCool.
Bu arada konuşmayı e, es geçmek için de alt tuşuna basıyormuşuz. Yani alt yön tuşuna pardon.
And this must be the loan sharks.
Evet. Bu arada elemanlar geldi.
Bellic is in the store. We'll get our money.
Roman'ı arıyoruz hemen dönmesi için.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of. You bet.
Konuşmaya geçiyorum.
Shit, Niko, what's them? They must have been told I was here.
Roman Bellic, we will find you soon.
Remember, do not hurt the loan sharks.
Bas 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 bas.
The debt will just increase. Get us back to the depot, quick! Damn you!
Evet. Bizi takip eden elemanları kaybettirecekmişiz. Bu arada kırmızı buton bize düşmanlarımızı gösterir. Eyvah, polise çarpıyorum.
Do you think they saw me?
<gasps>
Of course they saw you. I mean, you're a distinctive man, Roman.
That is why the ladies love me. Fuck those Shylocks, they'll get their money. They just Have to wait.
We should stand up to them. Gideti eponus.
Niko, you're new. You don't understand the way things work.
<laughs> Bu arada gördüğünüz gibi arabayı berbat kullanıyorum.
Oh, yeah?
We are at the bottom of the ladder, man.
Zaten önceki attığım kısa videoda da çok kötü motor kullandığımızı kullandığımı söylemişsiniz.
These thugs push us around, but they are not to be feared. It is the Russian mobsters, Vlad's bosses that run everything. Be careful of them.
Ya biz burada zaten şov yapmaya gelmedik.
You tell me to behave, Mister Janitor?
Motor kullanıyorum, bakın çok şekil kullanıyorum falan gibi.
If you understand it all, where is the money?
Kafamıza göre takılıyoruz sonuçta.
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine.
Evet. Roman bize bir miktar para verdi. Bir miktar. <clears throat> Bu arada şu anda ben bu oyunu oynarken Outlast YouTube'da yükleniyor. Yani muhtemelen yüzde yirmi falan olmuştur. Bu arada hemen oyunu kaydedeyim. Bazen oyun kapanabiliyor. Görevlerimiz boşa gitmesin. Bu arada yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir video olacak. Diğer bölümler belki. Bu arada Roman'ın yardıma ihtiyacı varmış. Hemen hilemize başvuralım. <laughs> Ah pardon. Nerelere geldik ya? Buydu herhalde, yanlış girmediysem.
Great! Now even my ride is fucked.
Ya.
Shit! That was clean from the shop!
Abi, bu Wanted down'mış. Yanlış girdim. <laughs> Neyse, aranma seviyemizi düşürmeymiş.
Come on, Daddy, what's your problem?
I don't have problem. You do.
Oraları geçiyorum, ara videoları. Çünkü çok fazla uzun sürüyorlar. Metro istasyonuna git diyor. Evet, radyo istasyonlarını değiştirebilirsin diyor. Farenin ee, yuvarlak ismini söyleyemedim o tuşuyla. Ben radyonun sesini kıstım çünkü telif hakkı gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. Hiç onlarla uğraşmak istemiyorum. Evet, kornaya bas diyor.
Get in, ladies.
Bu hanımları alacakmışız.
Hey, Niko, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up.
Ne yapacaksak artık.
This is Michelle.
Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. You know where that is?
How you finding America, Niko?
Not exactly what I expected.
Bu arada şunu merak ediyorum.
Niko, you know what?
Ee, oyunumda kasma yok ama videoda kasıyormuş gibi görünüyor.
You need someone to show you a good time. Michelle, how about you?
Mallory, stop it.
Onu bir türlü, onu bir türlü, bir türlü, <laughs> onu bir türlü çözemedim.
Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Niko.
Hey, I'd like to see you again, Niko. You look like that kind of guy I want to get to know.
Hop. Oh.
You look like you just jumped off the boat, Niko. Handsome man like you should get some new threads.
I think he looks fine the way he is.
I don't think he even changed out of those things on the journey. How you gonna impress a classy girl like Michelle?
I'm easily impressed.
I know you are, sweetie. And I just don't get it. Thanks for the lift, Niko.
Yeah, thanks. Give me a call sometime.
See you soon, Michelle.
<laughs> Ya arabayı öyle bırakmadık. Araba düz geldi ya.
Cousin, I dropped the girls off. The friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much.
I know just the place for you. It's on Mohawk in Hope. Go and get something a bit more twenty-first century.
Ah. Yanlış yoldayız. Üzerine yeni bir şeyler al diyor. Hmm. Şöyle o zaman birkaç kişiyi ezelim, para çıksın. Hı. Oo.
seksen yedi dolarımız var. Ama bana yetmez diye düşünüyorum. Şuradaki hanımları da ezelim. Hocam sizden para çıkmıyor mu ya? Sağ. Eyvah. Evet, biz buradan uzayalım. Bu arada ben, e, polisler için bir hile, yani hile de demeyelim de aslında bir dosya buldum. Polisleri aptallaştırıyor, yani, e, sizi görmüyorlar polisler. O yüzden az önce aranma seviyemde herhangi bir artış ya da sürekli böyle takip etme gibi bir olay olmadı. Ama ilerleyen bölümlerde onu kaldıracağım. Evet, şunu alalım. yüz bir dolarımız varmış. Bir de pantolon alırız.
You will look like a new man in this, yes.
Tamamdır. Bu kadar yeter.
Yes, goodbye.
Bu arada Michelle telefonumuza eklendi. Hemen
Why does no one move?
gidip kaydedelim. <laughs> Kullanamadım yine.
Hey, Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though.
We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, a classy girl for your own. You should definitely keep dating her.
Totally.
Oyunumuzu kaydedelim. Ee, ilk bölümü burada bitirelim. Zaten ilk bölümler çok sıkıcı. Daha doğrusu ilk görevler. Şöyle.
İkinci bölüm daha uzun olacak arkadaşlar. Birinci bölümü de burada sonlandırıyoruz. Ee, ikinci bölümde görüşmek üzere. Bu arada Michelle arıyor. Ar- <laughs> Konuşamadım. Michelle arıyor. O, o şey yapalım, kapatalım. Evet.